Teşekkürler.
Ne yapıyorsun? Ne oldu?
Ee, şey onlar... E,
Aa, e, yarın sınavım olduğunu söylediğimi hatırlıyor musun?
e, sınavın vardı, evet, evet.
<laughs> Evet, çalışmam lazım. Sonra görüşürüz, tamam mı?
Ambar, evet. E, Ambar, e, şey...
Aa, merhaba.
Merhaba.
Merhaba, görüşürüz.
Derslerine sıkı çalış.
Tamam. Ben de okula gitmek zorundayım. Tamam. Görüşürüz.
E daha da ne haber? Her şey iyi mi? Aa, bende de öyle.
Simon yapma şöyle.
Evet, e, tamam.
Başkasıyla konuşuyormuşsun gibi davranma. Bana yalan söylüyorsun. <laughs> Nina ve ben sizin burada olduğunuzu bilmiyorduk, affedersin. Burada, e, burada olanları da yani biz...
Luna, şöyle ki e, konuşmaya gelmiştik ama bu sadece...
Aa, konuşmak için.
Evet.
Demek istediğim o konuşmanın yeni bir türü mü? Yani öpüşmek. Öyle değil mi ha? Önce konuşup sonra öpüşülüyor mu diyorsun?
Hayır. Ama hayır, biz öpüşmüyorduk, öpüşmüyorduk yani.
Ha? Aa, tamam peki.
Hayır hayır, biz öpüşmüyorduk.
<laughs>
Sadece e, yakında bir sınavı varmış ve sana başka ne söyleyebilirim bilmiyorum.
Aa. Simon, bak aslında ben senin en iyi arkadaşınım.
Evet.
Neye ihtiyacın varsa bana güvenebilirsin. Belki de artık güvenmiyorsundur. Sana bir şey sorabilir miyim? Ambar'dan hoşlanıyor musun? Ona karşı bir şey hissediyor musun?
Tamam. Ambar, onunla tanıştığımdan beri çok değişti ve gözleri de çok güzel gerçekten.
Evet. Peki, bak şu anda konuyu değiştiriyorsun. Ve soruma da hala bir cevap vermedin. Simon, gerçekten de Ambar için bir şey hissediyor musun?
Bak Luna, kafam çok karışık. Karışık ama onun için güçlü şeyler hissettiğimi inkar edemem.
Ne güzel bir şey, ne güzel. Bilemiyorum. Amanda'nın bu çizimi nasıl kaybettiğini bilmiyorum. Tekrar bulduğum için şanslıyım.
Benim sayemde onu ben buldum. Evet.
Doğru, birlikte bulduk.
Evet.
Evet, senin sayende. Bunun ne olduğunu biliyorsun değil mi?
Evet, evet. Bu bir kağıt.
Hayır. Bir kağıt olmasının ve çizim olmasının dışında bu sevginin dışa vurumu. Evet, işte bu. Benim anladığım. Her zaman, her zaman yol gösteren bir ışık vardır ha. Bunun ne demek olduğunu bilir misin? Sevgimin ışığı ona yol gösterir. Anlıyor musun? Ha?
Ella, evet.
Anladın mı?
Şu güzel ışık son zamanlarda biraz sönük değil mi? <laughs> Hayır. Kato. Hayır, hayır dostum, hayır, hayır. Affedersin, iyi misin? Kötü bir şakaydı. Tamam, beni dinle, endişelenme. Ben şimdi gidip yüz yüz elli wattlık bir ampul alacağım. Sonra onu senin aşkına monte edeceğiz ve ışığı tekrar yakacağız.
Ne yapıyorsunuz?
Evet.
Nedir o bakayım?
Bir çizim.
Bir kart oyunu falan mı yoksa? O, oyun oynuyordunuz da bana söylemediniz.
Hayır değil. Hayır hayır hayır. E, anlat ona.
Ee, bu, bu çizimi Amanda onun için yaptı.
Aa, Amanda'nın çizim yaptığını bilmiyordum.
Eşsiz bir sanatçıdır.
Kesinlikle.
Görmek ister misin?
Anladım.
Ha?
Aa, şey, bir saniye, tamam bir, bir bakalım. Alo, evet. Rosa. Şey yani şey... E, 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 bildiğin gibi yani iyi ki aradım burada. Affedersiniz. Evet tabii tabii. Konuşacağım ama biraz daha zamana ihtiyaç.
Neyse.
Neyse.
Neyse. Başka zaman gösteririm değil mi?
Evet, neden onu tekrar incelemiyorsun?
Evet, Simon artık senin. Buna hiç şüphe yok. Hayır. Hayır. Ambar yeter. Yapma şunu. Kafanı karıştırma. Simon sadece planların bir parçası. Fazlası değil. Ona karşı duyguların olmamalı. Eğer duygularının karıştırırsan mükemmel planın bozulur. Anladın mı? Sen çok zeki bir kızsın. Bunu unutma. Böyle durumları işe duygu karıştırmadan halletmeyi öğrenmek zorundasın. Sakin ol Ambar. Mükemmelce, tıpkı orkideler gibi. Ve muhteşem olmalısın. Şimdi onun için mükemmel bir kıyafet seçeceksin.